Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, kolera salgını. Evet, yanlış duymadınız. Direkt konuya gireyim. Çok çok önemli yabancı basından, özellikle Rus basınından ve Yunan basından edindiğim bilgilere göre Türkiye'de bir kolera salgını, üstü kapalı bir kolera salgınından bahsediliyor. Çok çok önemli bir salgın tehlikesiyle karşı karşıyayız ve benim edindiğim bilgiler, çeviri olarak burada not ettiğim bilgilerde Türkiye üzerine acaba biyolojik bir savaş da mı başladı diye soru işaretlerini getiriyor. Kolera salgını şu anda çok çok önemli bir şekilde Türkiye'de görüldüğü iddia ediliyor. Kim tarafından? Rusya'nın önde gelen basın kuruluşları ve bu anlamda Yunanistan. Yunan medyasında da Pentapostagma'da ana manşetten verildi. Hatta Pentapostagma bir daha ileri gitti Yunanistan. Dedi ki bu dedi aynı zamanda dedi Aziz Arsenios bunu söylemişti dedi. Aziz Arsenios'un dediğine göre bu olmuştu diyor. Eski bir Aziz'in e, söylediği bir kehanetin aslında Türkiye'de gerçekleştiğini söylüyor. E, haberin şöyle bir detayına bakalım. Şimdi haberde diyor ki o zaman diyor Türkiye'de kolera salgını başlayacak ve büyük felaketler olacak. Çok sayıda insan ölecek. Aziz Arsenios da bunu söylemişti diyor Aziz Payos. Aziz Payos Türkiye'deki olaylar hakkında bu e, öngörülerde bulunuyor. Eski bir öngörü. Fakat şu anda bu Türkiye'deki özellikle Rus basında çıkan kolera salgınıyla ilgili alakalı hususu Yunanlar kendine göre de yorumlamış. Ama en önemlisi şu, üstü kapalı bir şekilde Türkiye'de maalesef böyle bir kolera salgını yüksek miktarda olduğu iddia ediliyor. Şimdi komşu ülkelerdeki kolera sorunu, komşu ülkedeki kolera, kolera sorununu Rusya'nın önde gelen bir medya kuruluşu tarafından verildiği söyleniyor. Bu medya kuruluşları da var. Yine Rusya Bilimler Akademisi epidemiyolog ve aynı zamanda akademisyen Onishenko'nun da e, bu anlamda e, önemli tespitleri olduğunu belirtiyor haberde. Şimdi Onishenko diyor ki Türkiye kolera salgınının gerçek boyutunu saklıyor. Türkiye'deki hastaneler ise zaten bu anlamda kolera salgınıyla aşırı derecede kalabalık diyor. Onlarca Rus turist kusma ve ateş şikayetiyle hastaneye başvurdu. Rusya e, Pirogov Ulusal Araştırma Tıp Üniversitesi Türkiye'deki yeni vaka dalgasının klinik tabloya göre e, özellikle bir rotavirüs kaynaklı olduğundan da emin. Rusya Bilimler Akademisi yine epidemiyolog ve akademisyen yine Onishenko diyor ki Türkiye yetkililerinin ülkedeki kolera salgınının gerçek boyutunu gizlediğini söylüyor. Böyle bir iddia da var. Türkiye'de bu gizleniyor deniyor. Haberin detayı yine devam ediyor. Özellikle burada mesela Dünya Sağlık Örgütü çok da böyle aslında biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nün nasıl şeytani bir örgüt olduğunu biliyoruz. Ama onun da tahminlerine göre Mayıs ayında özellikle çıktı. Bu e, aylarda özellikle sonbaharda daha da artacağı tehlikesi var. Biraz bu biliyorsunuz suyla da alakalı bir husus. E şimdi biz biliyorsunuz susuzluk çekiyoruz. Uzun zamandır yağış gerçekleşmiyor Anadolu'nun pek çok yerinde, İstanbul'da. E şimdi barajlarda bazı yerlerde biliyorsunuz yüzde ikiler, yüzde beşler, hatta yüzde sıfırları falan vardı böyle Uşak, Muşak buralarda. E şimdi böyle susuzluk çeken barajların azaldığı bir yerde acaba o suyla, özellikle suyun bir takım mikroplaşması sonucu acaba kolera salgınını mı doğurdu diye düşünmeden edemedim ben. Aklıma ilk bu gelmişti. Onishenko'ya göre kolera salgınlarının ilk raporları iki ay önce ortaya çıktı. Şu anda Türkiye'deki hastaneler enfekte hastalarla dolup taşıyor diyor. Bilmiyorum böyle bir şey var mı? Ben gidip de hastanelerde incelemedim ama bu bir iddia. Fakat önemli bir iddia. Tam da bu zamanda benim aklıma hemen şu geliyor. yedi Eylül kanlı ay tutulması videosunda kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamın bir tespiti vardı. Yani mübareklerden gelen bir tespit. O zaman ne demişti? Demişti ki e, salgın hastalıklar. Bunu birkaç defa söyledi defaatle. Ben video sonrasında da kendisiyle konuştum. Söyledim hocam yani Covid gibi bir şey mi? Hayır dedi. Hayır dedi ama bir salgın hastalık furyası başlayabilir. Kanlı ay tutulmasının hemen ertesinde. Şimdi peşinden bu haberler çıkıyor. Tesadüf mü? Düşünmek lazım. Koleranın ana bulaşma yolunun su olduğunu hatırlatıyor bu e, üniversite ve epidemiyolog e, Onishenko. Daha nadir durumlarda enfeksiyon hastayla do, enfeksiyon hastayla doğrudan temas yoluyla da gerçekleşebilir diyor. Kolera antibiyotiklerle başarılı bir şekilde tedavi edilebilir ama e, çok fazla ileri seviyeye geçmeden su tuz dengesini sağlamak burada çok çok önemli e, olduğunu söylüyor. Bol bol su içilmesi gerektiğini işte kolera salgınıyla alakalı. Sadece Türkiye'de değil Rusya ve Orta Asya'nın çeşitli bölgelerinde de görülmektedir diyor bu hastalık. Tam da İsmail Hocam dediği gibi küresel, sadece Türkiye'de değil. Dünyadaki son büyük kolera salgını Ağustos iki bin yirmi beşte Nijerya'da meydana gelmişti. En az sekiz kişi hayatını kaybetmişti ve iki yüzden fazla kişi de iyileşmişti diyor. Bunu da not düşmüşler. Rusya'daki son kolera salgını ise bin dokuz yüz doksan dört yılında olduğunu burada haberde belirtiyor. Türkiye'den getirilen virüse yaklaşık bin iki yüz kişi yakalanmış e, ve bin iki yüz kişiden en az diyor, bakın çok önemli, altı yüzü ağır hasta olarak kayıtlara geçmiş Rusya'da. E, yirminci yüzyılın başından bu yana yaklaşık her on yılda bir görülen e, altı pandemi türü kaydediliyor. Hatta en son yedinci kolera salgını ise bin dokuz yüz altmış yılında küresel çapta başlıyor. E, şimdi de özellikle bunun devam etme olasılığını söylüyor ve bak ne diyor burada? Rus turistin Türkiye'deki Rus turistlerin Türkiye'deki tatil beldelerinde tatil yaparken tehlikeli bir bakteriyel enfeksiyona yakalandığını bildirdi. Hastaların başlıca belirtileri yüksek ateş, sürekli kusma ve genel halsizlik olduğu söyleniyor. E, yapılan özellikle bu Yakalanan kişilerin, Rusya'ya gidenlerin birçoğunun kolera salgını olduğu tespiti var. Onishenko da bundan bahsediyor. Haberde detaylı bir şekilde söyleniyor. Tabii bunlar iddia. E, Türkiye'yi belki de bir biyolojik tehditle karşı karşıya bırakmak için önden bir zemin de hazırlıyor olabilirler. Ama şu bir gerçek. E, böyle bir iddia da, yani şuyu vukuundan beter bir iddia var. Şimdi bakmak lazım. Bizim izleyicilerimiz mutlaka izleyenler, sağlıkla uğraşan hemşirelerimiz, doktorlarımız, e, sağlık çalışanlarımız var. Yani illa böyle bir şey hani şöyle oldu böyle oldu yazın demiyorum ama yorumlarda böyle bir tehlikenin varlığı da söz konusu olabilir mi? Özellikle bu susuzluk alanlarında az kalan sularda mikropların bulaşılmasıyla bir kolera salgını olabilir mi diye düşünmeden de edemiyorum. Musluk suları bu konuda ne kadar bu anlamda güvenilir bazı yerlerde. E, bu da düşündürücü. Allah muhafaza, yani bir salgın hususu baş gösterirse büyük bir miktarda sıkıntılar doğabilir. Buna karşı da önlem almalıyız. Biz de buradan bu videoyu bu yüzden çekiyoruz. Uyarmak için. Uyarıyoruz, dikkatli olun diye. Çünkü böyle bir iddia var. Şimdi ben bu iddiayı görüp de bundan uyarmayacağım, vaz mı geçeceğim? Yani tabii ki bu iddiayı gördükten sonra burada bunun videosunu çekip uyaracağım. Çünkü dediğim gibi şuyu vukuundan beter. Ne olacağı belli değil. Bu kolera salgını iddiası çok ciddi. Yani bunu Rus e, mikrobiyologlar vesaire, işte o söylediğim Onishenkolar, Yunan basını vesaire hepsi ana manşetten veriyor. Dışarıda şu anda bu, bu olayla çalkalanıyor dış basın genel olarak baktığımızda. Bizim basında çıkmıyor ama dikkat etmemiz lazım. İşte Politalk'ın da dedim ya, özelliği bu. Bazen dış basında çıkmayanları biz veriyoruz. Niye veriyoruz? Çünkü bizim misyonumuz var. Konuşulmayanları konuşmak. Bizim misyonumuz çerçevesinde de böyle önemli iddiaları da gündeme getiriyoruz. Bakın, Türkiye'den getirilen virüse bin iki yüz kişi yakalanıyor. Bunun altı yüzü ağır hasta deniyor Rusya'da. Bu çok önemli. Dikkat edilmesi lazım. Bunu da buradan bir kez daha söyleyelim ve yine hakkını teslim edelim. İsmail Hocam nokta atışı, mübareklerden gelen nokta atışı tespitlerle özellikle bu salgın hastalıklar konusunda uyarmıştı. Birkaç gün önce çektiğimiz e, Politalk'ta, yine bu kanalda çektiğimiz Koray Kamacı'daki canlı yayın değil, o anlık kanla ayıtılması, onda da söyledi ama onun çok öncesinde Politalk'taki videoda bunu söylemişti. E, gerçekten de şimdi aklıma hemen haberi görünce de o geldi. Allah muhafaza, Allah bizi salgın hastalıklardan, türlü türlü belalardan korusun inşallah diyelim. Videomuzu burada bitirelim. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler de lütfen e, videolarda, yorumlarda e, görülen bu tarz bir şeyler varsa mutlaka yazın ki daha çok dikkatli olalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.